Ankara'da eşini bıçaklayan adam daha sonra intihar etti. Hastaneye kaldırılan ağır yaralı eş ise doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Psikolojik problemleri olduğu öğrenilen çiftten Yücel D., kendisini aldattığını ileri sürdüğü eşi Meryem D'ye bıçakla saldırdı. Eşini ağır yaraladıktan sonra aynı bıçağı kendi boğazına saplayan Yücel D., hayatını kaybederken hastaneye nakledilen Meryem D., müdahalelere rağmen kurtarılamayarak bir günlük yaşam savaşını kaybetti. Vefat eden Yücel D'nin Ankara'da, öldürdüğü eşinin ise memleketi Sivas'ta toprağa verileceği öğrenilirken olayla ilgili soruşturmanın devam ettiği aktarıldı. Çiftin akrabalarından Mustafa Özyurt aldatma iddialarının gerçeği yansıtmadığını belirterek
Aldatma şudur böyle bir şey yok. Sadece psikolojik sorunlardan dolayı karı koca arasında biraz geçimsizlik. Bu ara herkeste de var bu. Ondan dolayı olan bir şey. Koca cinnet geçiriyor. Önce karısını sonra da kendini kendi canına koyuyor. Bu kadar basit yani. Aldatmaydı, şuydu, buydu öyle bir şey yok hocam. Ya zaten aralarda pek yokmuştu. Ama bu dereceye geleceğini kimse hesaplamıyordu. Öyle kavgacı, gürültücü bir insan değildi. Daha çok yengemizde biraz sıkıntı vardı. Tabii kapı kapanınca biz içeride ne oluyor, ne bitiyor onu bilmiyoruz. Allah geride kalanlara sabır versin. 4 tane çocuğu kaldı. Şimdi onlar ne olacak? Şimdi hepimiz onu düşünüyoruz şu anda. Bildiğim kadarıyla yenge görüyordu, ilaç alıyordu. Yani psikolojik olarak ilaç alıyordu. Ama Yücel abi de öyle bir şey yoktu yani. Biz de duyduğumuz şoka uğradık. Zaten ne olduğunu da anlamadık.
Koca
Komşularından Firdevs Çelik ise şu ifadelere yer verdi.
öyle bıçaklamış, sonra kendini bıçaklamış. Ben kadını tanıyordum. Adamı da böyle şahsen böyle buradan aşağı gidip gelirken görmüşüm. Konuşmam yok. Kadından da selamun aleyküm, aleyküm selam o kadar yani. 4-5 yıl önce bir polis gelmişti oraya yine. Hani ben sordum ne oldu o binada. Dediler ki Meryem kadının adı, eşiyle sorun olmuş. Öyle o kadar.